Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videoda çamaşır yıkıyordum. O çamaşırları yıkadıktan sonra hepsini kuruttum bir güzelce. Burada dağlar gibi beni bekliyorlar. <laughs> Bazı yün olanlar var, onları yıkamadım. Birkaçını şuraya katladım. Öyle üstte duran battaniye, işte yelek vardı. İkişer tane. Onları katlayıp koydum. Şimdi bunların hepsini Allah kısmet ederse tek tek ütüleyeceğim. <laughs> Bu akşam da bebişime yine çalışıyorum. Yarın da gündüz gözüyle işte zaten beraber yaparız. Dolabın içine yerleştiririz bunları. Hepsini katlayıp öyle yerleştireceğim. Dolap için bir tane böyle dolap içi, çekmece içi falan düzenleyici almadım. Almama gerek var mı? Onu da sormuş olayım. Size soru sormuş olayım. Almama gerek var mı onu? En azından çoraplar için alırım belki ilerleyen günlerde. Şimdi bir hepsini ütüleyeyim, yerleştireyim. İlerleyen günlerde de hastane çantamızı falan hazırlarız. Çünkü bugün annemle konuşuyoruz. YouTube'da birini takip ediyormuş. Şey diyor, kadın diyor 34. haftaya girmiş diyor. Aniden diyor sancısı tutmuş diyor. Hastane çantası hazır değilmiş falan diyor. Bizim de diyor hemen diyor hastane çantamızı hazırlamamız lazım falan dedi. Biz de hazırlayacağız Allah kısmet ederse yakın ilerleyen videolarda onu da hazır ederiz diye düşünüyorum. Çünkü biz de cuma günü tam 34 hafta olacağız. Cumartesi günü de doktora gideceğiz. Kontrolümüzü yaptıracağız. Bakalım doktorumuz neler söyleyecek. <laughs> Artık kontrolleri sıklaştırır diye düşünüyorum. Daha çok gideriz. Hani haftada bir ya da iki haftada bir çağırır diye düşünüyorum. Bakalım. Az kaldı. Heyecan dorukta. O zaman şimdi başlayalım. Dırıt dırıt dınt.
All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it a one last shot, will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Minutes, 10 more minutes with you. Yeah, I just wanna go back home. Can't do this anymore. I can't get through to you, so what the fuck am I fighting for? Were all those rumors true? Or were you trying to get a rise out of me? A rise out of me? Oh, I don't wanna make it all about me again. But I don't even know half the things you said. Oh, oh, oh. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. 10 more minutes, oh, 10 more minutes with you. 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Ütülerimi bitirdim. Hatta bir kısmını böyle sepete yerleştirdim. Bir kısmını burada yaptım. Nevresiminden battaniyesine her şey bitti. Bir kısmını da içeri götürdüm. Yarın böyle takımları takım olarak ayırıp dolaba yerleştireceğim artık. Bu gecelik bu kadar yeter. Bayağı yoruldum. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese yeni günden merhaba. Bugün çok heyecanlıyım ya. Kendimi bu odadan alamıyorum gerçekten. Sürekli gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Dün akşam biliyorsunuz ütülemiştim böyle otururken dedim vakit geçsin. Hem de dedim bebişimin eşyalarını ütüleyeyim. Bebişimin eşyalarının hepsini ütüledim. Bir tek şu puset örtüsünü kurusun diye buraya koymuştum. Onu da ütülemeyi unutmuşum. Bir tek o kaldı. Onu da artık bir boşlukta bir ara ütüleyeceğim. Onu da kaldıracağım mutlaka. Diğer her şeyini ütüledim. Böyle bir sepet dolusu daha kıyafet var. Sanki ütüleyince azalmış gibi oldular böyle. Şimdi bunların bir kısmını burada beşikte çekmecelerim var. Çekmecelerime yerleştireceğim. Bir kısmını da içerideki dolaba koyacağım. Çünkü içerideki odada Bebeğin eşyalarından bize geçecek yer yok. Kendi kıyafetlerimizi alırken o odaya girmekte zorlanıyoruz gerçekten. Onları dedim böyle bir düzene falan sokayım diye düşündüm. O yüzden şimdi buradan başlayacağım. Sonra mutfağa gideceğim, yemek yapacağım. Oo, akşama kadar çok işim var. Ama çok heyecanlıyım. <laughs> Artık oğlumuzun gelmesine de sayılı günler mi desem, yani haftalar kaldı diyeyim. Bayağı heyecan dorukta diyebilirim. Belki bugün enerjim olursa yatağını da yaparım. Bir tek cibinlik siparişi verdik. O da henüz gelmedi. Yok, bugün kargoya çıkmış o da. İnşallah birkaç gün içinde gelir. Onu da hemen böyle üstüne koyarız diye düşünüyorum. O zaman şimdi yavaştan başlayalım yerleştirmeye. Aslında çekmecelerimin içleri temiz. Annem geçen defa temizlediğinde, kurulumu yapıldığında temizleyip silmişti. Ama ben şöyle yine de bir hepsinin içini nemli bir bezle sileyim. Temiz olsun istedim. Bakalım. Çekmece düzenleyici almadım henüz. Yorumlarda belirtirseniz ona göre alıp almamak konusunda karar vereceğim. Gerçi genelde herkes çekmece düzenleyici kullanmış. Bakalım, ben de alırım olmazsa sipariş veririz. Zaten hemen 2 güne gelir. Sonra tekrar yerleştiririz. <laughs> Şöyle içlerinin tozlarını aldırmış olayım. Çekmeceli olması çok güzel. Birçok eşyayı alır diye düşünüyorum. Sanki buradaki eşyalar <laughs> hepsi doldurmayacakmış gibi geliyor. O zaman şimdi içlerini bir de kurulayım. Ondan sonra yerleştirelim. Şimdi bu göze düşündüm ki böyle ağız mendillerimi falan böyle hepsini ütüledim. Bayağı da almıştım. Böyle renk renk yaptım hepsini. İkiye böleyim hatta ortadan. Şöyle iki tarafa koyayım diye düşündüm. Çekmece düzenleyici almak şart oldu. Buraya bir de çoraplarını koyayım istedim. Şöyle aynı model olanları üst üste koyayım. Daha güzel durur. Böyle iki tane iki tane koyayım. Çifter çifter olsun hepsi üst üste. O kadar çok çorap almışız ki inşallah bunların hepsini giyer. Kimi çocuk böyle ayağından atıyor ya çorapları. Bakalım bizimki nasıl olacak. Bilerek hepsini eşledim. Çünkü diğer türlü kaybolmasınlar. Kaybolsun hiç istemem.
Ne kadar çok çorabımız varmış. Bu arada bazı eşyaları hastane çıkışı vesaire diye ayırmadım. En son çantamızı hazırlarken ayırırım diye düşünüyorum. Şunlar hastane çantamın çoraplarıyla eldivenleriydi. Onları böyle üst üste koyuyorum. Hep gözümün önünde dursun. Hatta hemen altına da böyle hastane çıkışımın mendiliyle ağız bezi vardı galiba. Evet. Bunları da böyle buraya koyayım. Karışmasınlar. Kenarda dursun. Şöyle eldivenlerini iç içe geçirmedim. Hepsini böyle dedim koyayım. Açık renkler, koyu renkler. Hepsi bir arada olsun. <laughs> Çok güzeller. Hepsi birbirinden minnoş gerçekten. Kimisi daha küçük, kimisi daha büyük. Renk renk, desen desenler. Allah'ım giydirmeyi nasip etsin. Öyle hevesli şeyler ki gerçekten. Şunun takımı var. Hatta bunun takımını alırken böyle bir tane ayrıyetten mama önlüğü almıştım. Bir de bu olmuş. Hatta mama önlüğü demişken onları da buraya koyayım. Sığarsa. Sığdırabilirsem, ama buraya sığmayacak galiba bunlar. O yüzden şunları alalım buradan. Buraya da mama önlüklerimizi koyalım. Önlüklerimin de hepsini böylece koymuş oluyorum. Bunları aşağıya koyayım. Hastane çıkış ağız mendilini vesaire. Öyle karar <laughs> verdim şu an. Bu göz tamam gibi. Alta geçelim. Şimdi ben kıyafetleri ayırdım. Şöyle bunları takım takım yapmadım. Böyle işte kısa kollular, uzun kollular diye ayırdım. Zıbınlar, çıt çıtlılar. Önce beyaz açık renklerden başlayayım. Böyle şunlar en küçük zıbınları. Şöyle kenara koyayım. Birkaçı yeni doğan onların. Böyle bu tarafta bir tık daha büyük olanları var. Bunlar kısa kollu olanlar. Bunlar biraz daha uzun kollu olanlar. Ay çok güzeller ya. Şimdi bunlar böyle kalsın. Aşağıya geçelim. Burada da üstlerini ayarlamıştım. Bunlar genelde önü çıt çıtlı ayrılan türden olanlar. Şunlar biraz daha uzun kollu olan çıt çıtlı body'ler. Yani kolları uzun kollu.
Şunlar fanatik olanlar. Dayımız almış. Biri daha büyük, biri daha küçük. Beden olarak. Şurada tulumumuz var. Onu da buraya koyalım. Birkaç tane tulum vardı ama bazılarını ayıramadım. Ya çekmeceler çok çabuk doldu. <laughs> Bunlar da yine yazlık tulumlar. Onları da şunun altına koyayım. Ben hepsini burası alır diye düşünüyordum ama almadı. <laughs> Şimdi altlarımız kaldı. Altları da en alta koyayım. Kalan diğerlerini de öteki dolabımıza gidelim. Böyle altlarımı da ayırdım yine aynı şekilde. Burası bayağı alacak gibi duruyor. Daha geniş sanki bu çekmece. Şöyle bunları alt alta üst üste <laughs> hepsini yerleştiriyorum. Şu paçalı olanlar burada dursun. Paçalı dediğim yani ayakları geçmeli. Yine bunları büyüklüğüne küçüklüğüne göre hastane çantamızı hazırlarken ayarlarız hepsini. Bakıyorum başka nerede var diye. <laughs> Ne kadar çok kıyafeti var. İnanılır gibi değil gerçekten. Bizden çok eşyası var bizim oğlanın. Ne kadar çok mavi eşya almışız. Şapkalarımızı da şöyle koyayım hepsini. Hastane çıkışı için ağız mendilimi yukarıda yer bulamamıştım. Onu da buraya bırakıyorum. Şurada da iki tane böyle ter bezim vardı. O ter bezlerini de bunun altına koyayım. Kalan eşyalarımızı da artık diğer odada koyarız. Zaten burası tamam gibi bir şey oldu. Şimdi giyinme odasına geldik. Neden bu eşyaların bazılarını oraya bazılarını buraya yerleştirdiniz diye soracaksınız. Onun sebebi şu. Daha ilk başta şimdi orada kalacağımdan dedim ki orada olsun. Şurada alt açma için böyle bir pufidik bir şeyimiz vardı. Onu dedim buraya koyayım. Burada bir adet boyunluğumuz var. Onu da böyle arkasına doğru koyayım. Yukarıya da battaniyelerimi falan koyayım diye düşündüm. İnşallah koyabilirsem. O da küçük geldi vallahi.
Şimdi bazılarını küçülttüm. Bunları böyle koyayım. Bunu da hemen üstüne. Bakayım. İyi oldu. İyi gözüküyor. Şimdi diğerlerini de küçülteyim. Hepsi aynı boy olsun. Aynı yerde olsunlar. <laughs>
I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna, who doesn't wanna fall in love? May not see eye to eye, but we can be chill for just this moment. So turn.
Kararsız kaldığım şimdi iki nokta var. Bu üst göze acaba böyle havlusunu, işte duş eşyalarını mı koysam? Yoksa şu aşağıdaki çekmeceye mi koysam? Emin olamadım. Bu göze galiba koymaya karar verdim gibi bir şey oldu şimdi. Önce havlusundan başlayayım. Yıkayıp ütülemiştim zaten. Burada havlumuzda eksik varmış. Birkaç takım daha havlu alırız. Ya da bizim havlularımızı da kullanabiliriz. Böyle banyo eşyalarını açmadım. Onları artık kullanırken açarız, yıkarız. Toz olmasın. Yine banyosu için filesini de buraya koyayım. Eşyalar o kadar yer kaplıyor ki gerçekten hepsi düzen olacak en azından şu an.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light, no. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside. Drop them, drop them. Now inside this I glow. Could this moment be meant to be? Lose the shadows and you'll see. Lose the shadows and be free. Yeah.
İşlerimi bitirdim ama birazcık yorulmuşum. Böyle belim artık ayakta durmaktan ağrıdı diyebilirim. Son olarak şimdi size göstereyim dedim. Size göstermeden olur mu? Şöyle son bir üstünden geçeyim istiyorum. O kadar hevesli ki bu odadan <laughs> çıkasım gelmiyor gerçekten. Çok güzel şeyler. Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum. O zaman şimdi bakalım. Şimdilik buraya ütülediğim nevresimleri koydum. Cibinliğim de gelince yatağını da yaparız artık bebişin. Burada yastığı, yorganı var ama ben bir tane daha yastık alacağım. Çünkü çift yastıklıymış nevresim takımı. Bir tane daha yastık alırım. Şöyle çekmecelerimin son hali. Ağız mendillerim, yakası için önlüğü, işte çorapları, eldivenleri. Burada yine zıbınları, üstleri vesaire. Şimdi alt kata geçiyorum. Burada da yine üstleri vardı. Buraya da altlarını koydum. Şuraya şapkalarını. Şapkaların üstündeki yerde de söylemiştim, hastane çıkışının bazı setleri var. Daha hastane çantamı hazırlamadım. Hastane çantamı hazırlarken hepsini içine koyacağım. Onları ayıracağım mutlaka. Şu çekmeceye de böyle puset minderim vardı. Şimdilik boş diye onu koydum. Bu arada puset örtümü hala ütülemedim. Şimdi dolabımıza geçelim. Dolabımıza geldim. Şimdi burada sesim birazcık yankı yapıyor olabilir. Buraya böyle örgü battaniyem, böyle peluş battaniyelerimizi koydum. Burada en altta alt açma örtümüz vardı. Onun bir yastığı var. Altında bir de boyunluklu yastık mevcut. Onu da oraya koydum. Burada da müslinlerim var, pazem var, pike var. Hastane çıkışının battaniyesi. Yine ayrıyetten bir hastane çıkışı gibi böyle battaniye almıştık ekstra. Onu koydum. Burada çok kararsız kalmıştım. Şimdilik banyo malzemelerimizi böyle koydum. Tırnak makasının tarağını açmadım. Allah nasip ederse doğduktan sonra yıkarken açarız diye düşündüm. Tozlanmasın. Pişik kremlerimiz aynı şekilde. Buraya annemle benim ördüğümüz, bir de Selime teyzemin ördüğü var. Örmüş olduğu işte yeleklerimiz, patiklerimizi falan koydum. Arkada böyle iki tane montumuz var. Şu üstte de normal penye yeleklerim vardı. Yeleklerin hepsi bir yerde dursun istedim. O yüzden buraya getirdim. Burada da işte bebek bezimiz. Şimdilik bir paket aldım. Dediğim daha önceki videolarda söylemiştim. İşte bakalım bebişimizin poposu hangisine <laughs> layık olacak, hangisini kullanmak isteyecek. O yüzden şimdilik bir tane aldık. Burada emziklerimiz var. Burada ıslak mendillerimiz, alt açma örtümüz, işte pamuğumuz, biberonumuz falan var. Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Bu yan tarafta da çıkardığım bazı kıyafetlerin askıları var. Şimdilik atmadım. Yeni askı alana kadar. Zaten askıya da bir şey asmadım. Buraya şimdilik dedim ki böyle küvetiyle kovasını, işte kamışını falan koyayım. En azından ortada durmasın diye düşündüm. Onu da böyle yaptım. Ve dolabımız tamam şu an için. Kapatalım. Oğluşumuzu bekliyoruz. Bugün çok keyifli bir videonun daha sonuna geldim. Gerçekten ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de benim kadar keyif dolu, böyle heyecanla izlersiniz diye düşünüyorum. Allah sağlıkla, sıhhatle bebişimizi giydirmeyi nasip etsin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.